Tarihi, kültürü ve bereketli topraklarıyla Yörük Diyarı. Denizli. Şehir kültürün simgesidir düşüncesiyle çıktığımız hizmet ve icraat yolculuğunda şehirlerimizi geliştirmek ve büyütmek için önemli işlerin altına imzamızı attık. Her şehrimizin dokusuna ve yapısına uygun projeleri hayata geçirerek hem geçmişten gelen geleneği ve kültürü koruduk hem de şehirlerimizin çehresini değiştirdik. Bu kapsamda Denizli'de yol, kavşak, tünel ve geçit düzenlemeleriyle ulaşım altyapısını konforlu ve güvenli seyahate uygun hale getirdik. Meydan, çarşı ve çevre düzenlemeleriyle daha yaşanabilir ve düzenli bir şehir merkezini hemşehrilerimizin kullanımına sunduk. Akbaş Barajı ve yanı sıra inşa ettiğimiz arıtma tesisiyle Denizli'mize Türkiye'nin en temiz içme suyunu getirdik. Güneş enerjisi sistemiyle şehrimizde yenilenebilir enerji kaynaklarını verimli bir şekilde kullanıyoruz. Ören yeri ve antik kente sahip çıkarak yerli ve yabancı turistler için bir cazibe merkezi haline getirdik. Sanat merkezi ve kongre merkezi projeleriyle kültürel, kapalı yüzme havuzları, geleneksel spor oyunları kompleksi ve çeşitli spor tesisleriyle sportif faaliyet alanlarını genişlettik. Sokak hayvanları barınağı projesini tamamlayarak sokak hayvanlarına daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde yaşayabilecekleri yuva imkanı sunduk. Kamu binalarını yenileyerek kamu hizmetinin kapasitesini ve niteliğini arttırdık. TOKİ konutları ve KYK yurtlarıyla konforlu ve güvenilir konaklama alanları inşa ettik. Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi, Halk Sağlığı Laboratuvarı ve Halk Sağlığı Merkezleriyle şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Özveri ve gayretle Türkiye yüzyılına hazırladığımız Denizli'mize hizmet etmeyi sürdürecek, şehrimizi her alanda kalkındırmaya devam edeceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.